Meto, şu Ayça'nın dedikodusunu yapmıştı ki onu konuşalım diyorum.
Melis, konuş. Evet hadi.
Evet, konuyu açıyorum.
Şimdi.
Haydi Hazal anladım da arkadaş.
Dur yakınlaşma.
Neden ben, neden?
Çünkü
Yakınlaşma.
İşte sen hep ortacı olduğun için.
sensin asıl yapan.
Ne olduğum için?
Ortacı.
O ne demek?
Hani böyle hiç böyle kavgalara girmediğin için. Hani kavgalar oluyor, arada bir şey söylüyorsun, sonra Seda Hanım geldikten sonra hep çekiliyorsun.
Kolpacı.
Evet, ben kavga etmek istemiyorum. Sen de evde kalmak için kavgaya yelteniyorsun.
Ama hayır ama arkadaşlarının yanında da olmuyorsun.
Hayır, ortacılığı yapan sensin yani, ben değil.
Hayır, arkadaşlarının yanında da olmuyorsun.
Amacın evde kalmaksa söyle yani.
<laughs> Orada sen Allah.
Allah Allah.
Allah'ım buna öyle, hadi bakalım sabah sabah.
Ya. Canım benim adayın yok, bir şeyin yok. Olanlar da seni beğenmiyor zaten.
Sinirden güldüm ya.
Anlat.
Ay.
Kanka tam olarak bunu anlatacaktım ama bu kadar ağır bir dille değil. Hani
Ya onu kale almıyorum ben, boş ver sen.
Ortacı dedim, kötü bir şey mi söyledim?
Tamam sen çok yaptın ortacılık herhalde.
Ortacı ya.
Hani ortacı nedir ya, ben
Ben hiç ortacılık yapmadım.
Ben de yapmadım.
anlamadım ki.
Melis buraya gelir misin?
Geliyorum aşkım.
Ortacı.
Hay Allah ya.
Kız senin değişik kelimelerin fiş fişi bundan öğrendim. Fişnik değil fiş fiş.
Ya arada bir çıkıyor
Kendi değişik ondan.
Ama hakikaten bak mesela duruyorsun duruyorsun birden böyle pat bir şey söylüyorsun.
benden.
Mesela biz de şaşırıyoruz.
Bir de şey yani alakadar konuyla alakasız bir şey söylüyorsun.
Ama ben çok...
Çok garip yani bu.
Çünkü biz konuşuyoruz ya, konuşuyor, çekilmiyor, onu kamera çekmiyor diye kamerada görünmek için her lafa giriyor.
İşte ben önce gözlemliyorum, bakıyorum kim ne yapıyor, ne ediyor. Önce gözlemliyorum. Sonra eğer benim de gördüğüm bir şeyi biri söylerse, eğer benim de gördüğüm
Ne yapsın, adayım yok bari çenemle başta durayım diyor.
Evet.
bir şeyi diyorum ki ha evet ben de bunu görmüştüm diyorum.
Anladım. Ama işte böyle pat diye söyleyip bizi korkutuyorsun ya.
Ayça da aynı şeyi yapıyor.
Erkek damat adaylarını da böyle korkutuyorsun.
Ha?
Ayça da aynı şeyi yapıyor.
Evet, o yüzden çatışıyorlar.
Hayır, ben önce gözlemliyorum, bakıyorum hani eğer başka hani sen mesela bir şey söylüyorsun, onaylıyorum.
Bak ben söyleyeyim olanı. Ben mesela Cansel senin yanına geldiğinde hiç kimsenin yanına gelmeden bahçeye su götürüyordum. Cansu içeride ağlayacaktı. Cansu'ya su götürmeye geldim.
Cansu içeride aldı.
Kanka.
Tesadüfen dün Cansu'ya su almaya geldim. Bir baktım. Danile sen mutfakta geziyorsunuz. Elinde defter buraya oturmuş. Ne oluyor ya dedim. Ne oluyor dedim yani Cansel Danile oturup konuşacak.
Bir dakika, ben şunu anlamadım.
Sonra camın arkasından baktım Cansel'in
Seray kim oluyor ki sana? Ortacı
Kimse olmadığı için onu
dikkatini çekmeye
falan diyor.
takmıyorum.
çalışıyorum. Seninle konuşuyorum, ne yapmaya çalışıyorsun?
O boş konuşuyor.
Niye onunla
Kanka
Ben boş
konuşuyorsun? Onunla niye
ortacı ne ya?
konuşmuyorum.
Ben biliyorum kanka, o çok yapmış.
konuşuyorsun falan yapıyorum.
Gördüğümü konuşuyorum Ayça.
Dur aşkım konuşuruz.
Bir saniye içeri geldim.
Ben sen göremiyorsun, bir gözlük kullan.
Dur konuyu kaynatma.
Hayır ben
Kanka kızın hakkında...
Ya niye konuyu kaynatıyorsun? Sonra içeri geldim.
Ama bir dakika, konu bunun üstüneydi kardeşim. Bir bunu konuşsunlar.
Tamam ortacılığı orada görecek. Şimdi karar ver ortacı mı değil mi? Bir saniye.
Sen niye bana yürüyorsun şimdi? Sen de aynısını söylüyordun
Ben
Dur ya.
orada, içeride.
ortacı demedim. Ben arkadaşıma ortacı demem.
Bak ya nasıl hemen.
Ayça, bunun hesabını sor kardeşim. Ortacı ne, nasıl bir laf ya?
Benim
Ne
Lafımı böldüm.
gördüğüm bu arkadaşlar.
soracağım?
Bence ortacı diyorum.
Kanka şunun haddini bildir.
Tartışılıyor, tartışıldığı zaman benim gördüğüm bu benim fikrim.
Ne muhatap olacağım onunla ya Allah aşkına.
Tartışıldığı zaman bir şey söylüyor.
Seray R'ye taktın yine geri geri gidiyorsun ha.
Hayır, bir şey söylüyor, onay veriyor. Onay verdikten sonra buraya Seda Hanım geldiğinde de kavga başladıktan sonra geri çekiliyor.
Sana ne?
Ondan sonra da gördüğümü söylüyorum Ayça.
Tamam da sana ne? Tamam da sana ne? Fikrini sorduk mu?
Gördüğümü söylüyorum Ayça.
Fikrini şu an sorduk mu?
Fikrimi sordun diye bir şey söyledi.
Seray sen
Ben de
Tamam niye lafa atlıyorsun?
Ayça'ya şey mi demek,
gördüğümü söyledim,
Kefal
oynuyor mu demek
anladın mı?
misin sen?
istiyor yani? Ne demeye
Allah'ım.
Sazan mısın?
çalışıyor?
Üf, hep benden aşağı vuruyorsun ya.
Seda Hanım gelince
Ben
Benden
saklıyor mu yani
seninle
aşağı mı?
duygularını?
tartışmak istemiyorum, anladın mı?
Sen hiç balık yemiyorsun herhalde.
Yok o kalkan balığı.
Sazan mısın, kefal misin, bilmem ne misin ya?
Evet sen bence sazansın yani.
Ortacısın, anladın mı?
Yani sen de var ya topu attın kaçtın Melis.
Lafımın da arkasındayım yani.
Sen de yancısın.
Senin arkadaşların da bunu söylüyor, anladın mı?
Mehtap'la Melis'in yanına yanaştın canım.
Senin arkadaşların da bunu söylüyor.
Mehtap'la Melis'in yanına yanaşıyorsun çünkü tek kalıyorsun.
Bak gülüyorlar. Bak gördün mü?
Tek kalıyorsun.
Biz tartışıyoruz, gülüyorlar. Çünkü onlar da aynı şeyi düşünüyorlar.
Evet, bana ortacı diyen onlar değil ama sensin.
Onlar da aynı şeyi düşünüyorlar.
Ama niye çoğul konuşuyorsun ki şimdi?
Hayır, biz çünkü dışarıda konuştuk ve bu konu açılacaktı şu anda.
Konuşturmadınız ki, açılıyordu.
Ben de sana ortacı dedim. Ne var bunda?
Kapattınız konuyu.
Allah.
Tamam, ben ortacı, sen de yancı.
Aman.
Sabahtan beri evde bir gerginlik vardı. Aslında ortada hiçbir problem yoktu Ayça'yla. Fakat bir tartışma yaşadık kendisiyle. Çok yükseldik. Bunun şu yüzden olduğunu düşünüyorum. Şimdi eve Dani geldi ve dengeler değişti. Ve Ayça da herhalde kendini göstermek istiyor.
Bak bir şey söyleyeceğim ya. Bu şimdi böyle yapıyor ya.
Sinir oldum ya.
Niye sana karşı bu kadar dolu acaba?
Bilmiyorum artık. Mehtap'la Melis ne dediyse kıza içeride. Ne dediniz kıza, doğru söyle.
Yani durup dururken sana bir
Siz de konuştunuz içeride, ne verdiniz?
İçeride ne konuştunuz siz Seray'la benim hakkımda?
laf attı. Sana karşı bir garezim var. Acaba bir durumdan dolayı kıskanıyor mu?
Biz mi doldurduk Seray'ı?
Ne yapıyor?
Fişnik mi öğretiyorsunuz abi?
Kanka siz yanınızdan geldikten sonra kız bana yükseldi.
Ne öğrettiniz ona?
Yo, bizim yanımıza geldi, fişnik öğrenmek istiyoruz dedi. Biz de dedik ki öküzün trene baktığı gibi otur izle dedik. Hani sakın lafımıza karışma, sohbetimizi bölme dedik. Oturdu oturdu izledi geldi.
Allah.
Gelirken biraz bize gaz verdi. Dedim ki sen dedim fişniği yavaş yavaş alıyorsun, aferin dedim. Ama o bizi gazladı, size karşı gazlamadı ki ha.
Niye böyle bir eğitim? Niye böyle bir eğitim almak istesin ki? Fişnikçiliğin eğitimini niye almak ister insan ya? Amaç ne?
Hadi bana biraz fişnik öğretin dedi. Belki Adnan fişnik yapıyor, seviyor ya.
Yapacak bir şey bulamamıştır.
Amaç ne yani?
Sence?
Yapacak bir şey bulamamıştır.
Belki Adnan içindir.
Yani çok boş değil mi ya?
Ne olacak?
Yani.
Dün bana diyordu görünmek istiyorum diye, kendisi görünmek için bak.
Sen bana ne diyordun?
Aynı şey kendisi yapıyor.
Bana kötülük yapmayı öğret. Hadi bakalım. Ders 1. Yaz kızım.
Biz kötülük yapmıyoruz ki, biz dedikodu yapıyoruz.
Yani ama onun şu anda yapmaya çalıştığı bu. Ders alır gibi bu ne? İnsan karakterine varsa yapar zaten.
Yani
Yapamadı, kavga etti zaten az evvel.
Bize ne canım, ağlarsa ağlasın Cansu.
Birinci dersten kaldı.
Evet. Öyle görünüyor bence de.
Kızlar kavga bitti mi biliyorsunuz, kaos ortamında duramıyorum.
Neye bakacaksın yani? Melis susar mısın?
Ama biliyorsun kankacığım.
Melis, Ayça diyor ki ikiniz bir kıza ne dediniz de bana karşı doldurdunuz diyor.
Melis topu attın gittin yani ha.
Bir şey söyleyeyim, ne konuştunuz bahçede? Ayçik. Yemin ederim tam bir şey diyecektik. Aldı lafı.
Konuşturmadınız ki.
Bıt bıt konuştu.
Bir şey anlatıyordum ne güzel.
Biz hiçbir şey demedik. O tamamen kendisi konuştu. Biz tam ne diyecektik biliyor musun? Hatta hani biz çok yumuşak konuştuk.
Aklıma ne geldi?
O senin hakkında çok dolmuş nedense, bilmiyorum
Acaba
Batuhan'da
sebebini.
istenmeyip ona sinir mi yaptı?
gözü vardır belki.
Bak gel tebrikleşelim.
Adnan tarafından beğenilmedi, istenmedi ya.
Ben böyle düşünüyorum çünkü.
Evet, bana bu kadar dolduğuna göre gözü Batuhan'dadır.
Agresif mi oldu acaba?
Başka
İkinizin de şu an cezalı olması lazım ama ceza almadınız. Ne oluyor?
Fişniği ben verdim ya, ondandır. Onların suçu yok.
Değil mi?
Ayça bu senin kaçıncı kız?
Ben yemeği sakladım diye bana
Ne aşkım?
Kaç ihtarın var?
ceza vermişlerdi, cezalı.
Tek ihtar onun.
Bir tane.
Bana da.
Hı.
Onu neden aldım hatırlamıyorum bile.
Yardım ve yataklıktan.
Bu tam ihtarımsı bir hareket değil.
İkisi de topukluları giymişler.
Aa, Cansu'yla arkalı önlü geldiler lavabodan.
Hay Allah.
İkisi de saçlarını gene
Ne yaptınız kız
Tesadüfe bak.
toplamış.
Dani?
Tesadüfe bak.
Ben dedim ya dün.
İkisi de siyah giymiş.
Hay Allah, doldu burası da.
Aa!
Rahat rahat şöyle. Oh.
Dani de o tarz küpeler takar.
Aa, senin de mi buranda dövme var? Dani de burasına dövme yaptırmış.
Benim 3 senedir var.
Tüh.
Dani sana mı özenip yaptırmış?
Vay.
Hayır, öyle bir şey demedim.
Ay pardon aşkım.
Ne?
Evet.
Öyle bir şey demedim dedim.
Dani?
Efendim?
Kızı izleyin.
Sen Cansu'ya mı özenip yaptırdın burana dövme?
Dani ne yaptın sen?
Kızın sırtını görmedi.
Yok canım, ben uzun zamandır istiyordum bunu ve benim için çok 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 anlamlı bir dövme. Kardeşimin simgeliyor.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.